Kuş uçurtma sezonunu kapattık. Kuşlarımız hep tüyde. 9. aya kadar sezonu kapattık. Kuşlar biraz rahat etsin. Komple tedbirimizi de aldık. Gördüğünüz gibi kuşlarımızı kimse çalmasın diye izne gideceğiz. Gördüğünüz gibi burada gel yakından çek biraz. 5 tane sekürite yaptım. Şöyle yapıyorsun. Seküriteler. Ondan sonra gördüğünüz gibi kilidimizi de taktık. Artık kapıyı da kimse açamayacak. Ayrıca biz de buradayız yani. Çalabilen varsa, yiyorsa gelsin çalsın kuşlarımızı. Hadi kuşlarımızı tatile soktuk. Biz de tatile gidiyoruz. Herkese iyi tatiller. Saygılar. Kapatıyor. Biz buradayız. Kuşlarımız da burada. Çalabilen varsa gelsin çalsın. Saygılar. Tamam.